İzlerini ülkeden silmek istiyor ki birkaç gün öncesinde Mali Cumhurbaşkanı'nın yeni anayasayı imzalarken ortaya çıkan fotoğrafta dikkat çekmişti. Bizi ilgilendiren bir özne vardı orada, bir nesne vardı. Neydi o? TB3 Bayraktar İHA'ların maketiyle birlikte Mali Cumhurbaşkanı yeni anayasayı imzalamıştı ve artık Fransızca resmi dil olmaktan da Mali'den çıkarılıyor. Fransa'nın etkisini, sömürge dönemini ve Mali ve Nijer'de yaşananları konuşacağız. ORSAM Kuzey Afrika Çalışmaları uzmanı Kaan Devecioğlu yayında konuğumuz olacak. Kaan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Cüneyt Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok sağ olun. İsterseniz önce bir Nijer'le başlayalım.
Tabii.
Nijer'de yaşananlar, yani son 50 yılda 4 defa askeri darbenin yaşandığı, aslında 4 defa darbe ve sayısız da aslında pek çok darbe girişiminin de yaşandığı bir ülkeden bahsediyoruz. Yine bir Fransız sömürgesinden bahsediyoruz. Nijer'de neler oluyor gerçekten? Bu darbenin arkasında hep deriz ya, darbelerin arkasında birileri vardır. Buradaki darbenin arkasında kim var?
Evet. Yani siz aslında olayı özetlediniz, neler yaşandığını Nijer'de.
Hı hı.
Yani Nijer'deki mevcut devlet başkanı, yani kendisine darbe gerçekleşen devlet başkanı Muhammed Bozum, 2021 yılında Selefi Mahmut İsafu'nun istifa etmesinin ardından devralmıştı şeyini. Yani daha yeni bir devlet başkanı esasında Bozum.
Evet.
Bu önemli bir durum. Diğer taraftan yani çarşamba gecesi, yani bir önceki gün gece bugüne bağlayan gece televizyondan askerler şu anda yansıyor ekrana, darbe bildirisini okudular. Sizin de bahsettiğiniz gibi Nijer 1960 yılında Fransa'dan bağımsızlığını aldı ve Fransa'nın hala etkisinin sürdüğü bir ülke. Mevcut devlet başkanı Muhammed Bozum'la da iyi ilişkiler geliştiriyor Fransa hala. Diğer taraftan ABD'de Nijer'in Agadez bölgesinde bir drone üssü bulunuyor. Bu üs aynı zamanda Sahel operasyonu, az önce bahsettiğiniz Mali özelinde bölgeye yayılan ve Nijer'i de etkileyen, diğer taraftan Burkina Faso'yu etkileyen, hatta şu anda Atlantik kıyılarına, Atlas Okyanusu kıyılarına yayılan bir terör sorunu mevcut. Yani bu anlamda Fransa'nın varlığı hala devam ediyor. Barkhane operasyonunu çekeceğini, 2021 yılı sonunda çekmeye başlayacağını söylemesine rağmen hala devam ediyor. Diğer taraftan ABD'nin de etkisi devam ediyor. Fakat Bölgede yani Batı Afrika ülkelerinde ve diğer Frankofon ülkelerde Fransa,
Rusya ve Çin'i de belki soracağım ama hocam.
evet,
Evet, buyurun lütfen devam edin.
ben de oraya doğru geçiş yapacaktım aslında konuya.
Hı hı. Buyurun.
Yani şöyle, Fransa'ya karşı artan bu toplumsal temelde artan tepki yönetimlere yansımış durumda. İşte Mali'de yaşanan bu darbe girişimi sonrası yaşanan süreçte Wagner özel askeri şirketinin burada konuşlanması Mali'de. Diğer taraftan Burkina Faso'da da resmi olmasa da bu anlamda bir Wagner varlığının olduğu biliniyor ya da iddia ediliyor diyeyim. Nijer'de de yine yani Mali ve Burkina Faso gibi olmasa da yani Batı ile hala ilişkileri daha güçlü olan bir ülkeydi. Bu anlamda bir Batı'ya karşı yine bir Batı-Doğu çekişmesi noktasında bu rekabet bağlamında Nijer'e bir yansıma olduğunu görebiliriz yani.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii Nijer'le Türkiye'nin, daha doğrusu bizim Afrika açılımımızla birlikte Nijer'le olduğu gibi tüm Afrika ülkeleriyle, özellikle Kuzey Afrika ve Orta Afrika ülkeleriyle ilişkilerimiz oldukça gelişmeye başladı. Geçtiğimiz sene Bazum Türkiye'ye gelmişti, Mart ayıydı. Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü. Hatta göreve başlarken de Cumhurbaşkanı yardımcısı o dönem Fuat Oktay yine yemin törenine gitmişti. Nijer'de yaklaşık 500 ile 1000 arası bir vatandaşımız yaşıyor. Onlar için mutlaka Dışişleri Bakanlığı gereken. Tabii durumu biz de takip ediyoruz. Bizim de etkimizi düşündüğümüzde, yani bir Antalya'da biliyorsunuz Afrika ülkelerinin devlet başkanlarının da katıldığı bir Afrika açılımını gerçekleştirmiştik. Oraya neredeyse tüm Afrika ülkelerinin liderleri gelmişti. Bundan rahatsızlık duyanlar da var mıdır acaba Kaan Bey?
Yani tabii uluslararası siyasette devletler, <clears throat> affedersiniz, devletler gücünü konsolide etmek ister. Yani bu doğal bir süreçtir esasında.
Hı hı.
Türkiye'de Nijer'le siyasi, ekonomik ve son dönemde de güvenlik bağlamında iyi ilişkiler gerçekleştiriyor.
Evet.
Örneğin 2022 yılında Nijer'e Bayraktar TB2 satışı gerçekleşti. 6 adet Bayraktar gönderildi. Diğer taraftan TUSAŞ'ın ürettiği, yanlış hatırlamıyorsam, Hürkuş eğitim uçağı yine teslim edildi ve bu zırhlı personel taşıyıcılardan olan Ejder araçlar yine güvenlik ekipmanları bağlamında teslim edildi.
Araçlar.
Yani Türkiye'nin bu bölgeyle, bu bölgede özellikle Fransa'nın oluşturduğu terör sorununa karşı terör sorununu engelleme noktasında yetersiz kaldığı ve yetersiz kalmakla birlikte de mevcut barışı koruma misyonundan askerlerini çekmeye başladığı bir ortamda Türkiye'nin Afrika'da bilhassa Sahel krizi bağlamında, Batı Afrika bağlamında burada yani batılı ülkeler bu söylemi bir retorik haline getirmiştir.
Evet.
Afrika sorunlarına Afrikalı çözümler derler. Bu onların bir söylemi haline geldi. Fakat bunu gerçeğe dönüştüren aslında Türkiye'nin yaptığı, kurduğu güvenilir ilişkiler oldu. Örneğin yani Türkiye burada bu ülkelerin güvenlik sorununu çözmeleri noktasında hem güvenlik ekipmanları sağlıyor ki bu güvenlik ekipmanları ortalama şeylerine, yani bunların eşdeğerlerine göre fiyat performans açısından oldukça tercih edilebilir bir noktada.
Evet. Hı hı. Ve eğitim.
Diğer taraftan ve eğitim de öyle tabii ki, yani Türk Askeri Teşkilatı'nın ciddi bir arka planı var.
Eğitim de önemli. Eğitim. En önemlisi eğitim. Hı hı.
Bu da önemli. Tabii bir taraftan da Türkiye'nin bu ülkelerle kurduğu bu güvenlik ilişkileri diğer siyasi, sosyoekonomik ve sosyokültürel ilişkileri de aslında konsolide ediyor bir noktada. Yine TB2'den bahsetmiştiniz. Hani Mali'deki şey.
Evet, tam da oraya gelelim şimdi. Mali'de yeni anayasa imzalanırken bir fotoğraf. O fotoğrafı hani bir rica edelim rejimizden. O fotoğraf da gelsin. Oradaki fotoğraf yani birilerine de aslında bir mesaj ya da Türkiye'nin Afrika'daki varlığının da çok önemli bir göstergesi. Bayraktar Akıncı TİHA'nın maketinin de Mali Cumhurbaşkanı'nın o imzayı atarken yer alması ya bir tesadüf değildir herhalde. Çünkü devlet başkanları genelde bu tür imzaları atarken arkasında bulunan bir obje, bir fotoğraf, bir maket, bir heykel ya da bunların aslında bir sembolü vardır, bir mesajı vardır. Mali burada ne mesajı veriyor size göre?
Bence Mali burada Türkiye'nin güvenilir bir aktör olduğunu ve onların ülkedeki güvenlik sorununun çözülmesi noktasında Türkiye'nin kayda değer bir katkı yaptığını aslında gösteriyor bence bu fotoğraf. Sizin de dediğiniz gibi bunlar bir semboldür ve devlet başkanları bunları kullanır ve bu mesajları iletirler.
Hı hı.
Yani arka plana baktığımız noktada hani Bayraktar özelinde ve diğer Türkiye'nin güvenlik ekipmanları sağlayıcısı olarak bir düşündüğümüzde bildiğiniz üzere hani Bayraktar pek çok çatışma bölgesinde denenmiş ve başarısını kanıtlamış bir SİHA. Bu Ukrayna Savaşı'nda öyle, Libya'da öyle ve diğer taraftan Karabağ'da böyleydi. Ve mevcut durumda Mali'de, Burkina Faso'da da teslim edildi. Yine Nijer'de az önce bahsettim, teslim edildi. Burada terör örgütlerine karşı yürütülen operasyonlardan kayda değer bir geri dönüş alındığını görüyoruz.
Hı hı.
Bunun videoları zaten paylaşılıyor. Tabii diğer direkt yani bu ülkeler tarafından paylaşılıyor.
Evet.
Bu ülkelerin askeri kuvvetleri tarafından paylaşılıyor. Tabii diğer taraftan daha önceki yılda Etiyopya'da biz bunu gördük. Şu an yani Mali'yi yansıtıyoruz. Etiyopya'da da Tigray krizi bağlamında yine TB2'lerinin dönüştürücü etkisini görmüştük ki geçtiğimiz aylarda Etiyopya Silahlı Kuvvetleri de TB2'lerle ilgili bir video yayınladı.
Hı hı. Evet. O fotoğraf da zaten aslında diğer Afrika ülkeleri için belki Mali sayabileceğimiz işte Etiyopya, Somali, Sudan, Türkiye ile ilişkiler daha iyi bir noktada. Belki Türkiye ile hala o ivmeyi yakalayamayan diğer Afrika ülkeleri içinde örnek teşkil edecek bir fotoğraf diye düşünüyorum ben. Kaan Bey çok teşekkür ederim, sağ olun. Süremin de sonuna gelmişim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakalım Afrika açılımı, yeni hayat, yeni dünya Afrika'da olacak deniliyor.
Yayınlar.
Her şeyiyle, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle. Türkiye bakalım burada nasıl bir konum sağlayacak. Çok teşekkür ederim, sağ olun. ORSAM Kuzey Afrika Çalışmaları Uzmanı Kaan Devecioğlu ile hem Nijer'deki darbeyi hem de Mali'deki o fotoğrafı, Mali Cumhurbaşkanı'nın imzaladığı o fotoğrafı.